kim buldu? Hasan. Arabayı nereden buldun? Hasan. Hani Hasan kim? Kara borsacı oğlum. Senin kara borsacağını hani kan veren var ya. He kuz... Ne kara borsası ya? Daha dur bu iş bitsin seni kara borsadan aldıracağım içeri. Semih beni satacak. Herkesten önce bulmam lazım onu. Bu iki gerizekalı beni Semih'e götürecek. Ondan sonra üçünü birden orada patlatacağım. Sır, sır, sır. Otur. <laughs> baba aç mısın? Tabii. Baba mı? Ne babası var? Müdürüm deyince kızıyorsunuz diye. Senin kaşın gözün neden oynuyor lan? Yok Ferdun baba müdürüm. Sen böyle tam tozutmuşsun ya. Hani oryantasyonunu kaybetmişsin. Ya ben birden sizi görünce tabii. Sen... Bak böyle oryantale doğru gidiyorsun değil mi? Lan bana bak. Ben senin aynada gördüğünü duvarlarda görüyorum. Seni o yediğinle birlikte asarım oraya. Vallahi ben bir şey yapmadım. Sen yalana tam alışmışsın ha. Ne yaptın dediğimi? Bir şey yapmadım. Bak hala. Ulan ben bugüne kadar kaç hırsızı, uğursuzu sorguladım biliyor musun sen? Kaç müdürüm? Ben değil sen kaç? Anlamadım. Aslında koşarak kaç. Neden müdürüm? Sen Barçay'a söyledin mi? Müdürüm. Bak. Senin akrabalar Sinop'ta değil mi? Evet müdürüm. Hı -hı. Ara onları biletlerini alsınlar. Yarın ikin diye buraya gelsinler. Söylemek zorunda kaldım. Ne oldu da zorunda kaldın? Semih'i bize aldırmazlar. Hep bir şey çıktı. Berçe Komiserim'in tek çaresi bu. Yani ben bunu düşünemedim, öyle mi? Ama müdürüm, ben... Sen Berçe'yi ne zaman gördün? Bir saat önce. İyi miydi? İyi, müdürüm. İyi. İyi. Şimdiden ver bakayım. Ben. Bir diş de ben alayım bundan bari. Bu ne lan? Vıcık vıcık yağ lan bu. Al şunu. Kızmadınız mı? Yok. Ona söyleyesin diye söyledim ben sana. Ama bana kimseye bir şey söyleme dediniz. <laughs> Kapasite bu kadar. Ben yıllarca hep bu usullü adamlarımı yönettim. Hiçbir şey anlamadım müdürüm. Doğru. Her gün aynı şeyi yersen anlamazsın tabii. Bu kadar anladığın da gereği. Yanında bunun bir de şey domatesi. Daha iyi anlarsın belki. Meto. Bir şey olursa sakın bana haber verme. Tamam mı? Git yüksele her şeyi anlat. Hadi dur. Buraya geleceğinden emin miyiz? Semih dürüst çocuktur. Geleceğim derse gelir kardeşim. Ne bileyim oğlum ben. Manyak mısın sen? İşte. Her şey tam bilmediğinden olabilir mi bu tedirginliğim? İşte çenen düştü biraz. Bakayım. Bakayım çeneni. <laughs> Yerleştireyim mi lan yerine? Takayım yerine? Sen de tam hazır cevapsın var ya. Meddah gibi bir şeysin sen. At silahını, at! Kaç kere kaçırmıştın lan sen bunu? Üç. Bana bak, senin bacaklarını kırarım tamam mı? Bir daha sıçrayamazsın. Hey Semih Efendi. Ödeme vakti geldi. Sakin. Şimdi o bana karımı öldürenlerin yerini söyleyecek. Ben de onu yalvarmadan öldüreceğim. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.